Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. POLONİEX borsasının düzenlemiş olduğu çok güzel bir etkinlikte sizlerleyim. Bu yılbaşı etkinliği arkadaşlar. Aynı zamanda 10 dolar kazanabileceğiniz bir Twitter etkinliği de var. Twitter etkinliğini anlatacağım ilk önce, daha sonra MASERATİ kazanabileceğiniz ve 1 milyon dolara yakın bir ödül havuzu var. O ödül havuzundan pay alabileceğiniz etkinlikten biraz bahsedeceğim. Tabii ödül havuzundan pay almak ve MASERATİ kazanmak için bazı işlemler yapmanız gerekiyor. O biraz yatırımlı etkinlik olduğu için sadece bilgi vereceğim o video hakkında. Bizim asıl katılacağımız olan da MASERATİ etkinliğini paylaşmak için, hani daha çok kullanıcı gelsin diye, kullanıcı çekmek için dağıttıkları 100 dolarlık bir, toplam 100 dolarlık bir etkinlikleri var. 10 kişiye 10'ar dolar verecekler. Bu da 10 Aralık'a kadar sürecek. Şu an 7 Aralık'tayız. 10 Aralık'ta bu etkinlik bitince de arkadaşlar MASERATİ etkinliği tam hızıyla başlıyor. Şöyle hatta şuna tıklayacağım birazdan. Pardon. Şöyle geri gelelim. Hadi çocuğum, hadi. Şöyle açayım şurayı, görün hatta siz de. Şöyle başlığını. Diyor ki 1 milyon dolarlık ödül havuzu ve bir MASERATİ kazanma şansınız var diyor. 2 gün 10 saat sonra başlayacakmış. Yani 10 Aralık'ta başlıyor. Şu anda 2743 katılımcı var ve 117 de takım var. Bunun şartları birazcık fazla yatırım gerektiriyor. O yüzden ben katılmayacağım ama burada Get Started, hani katılma tuşuna bastım. Ama ben katılmayacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. İsteyen bundan da bahsedeceğim zaten ufak ufak. İsteyen katılabilir. Tam okumadım ben de. Birlikte okuruz. Bakarız birazdan. Bizim önceliğimiz şu POLONİEX borsasının Twitter'ında olan hiçbir şart gerektirmeyen, sadece Twitter'da takip edip beğenip Twitter'a tweetleyerek 10 dolar kazanabileceğimiz bir etkinlik. POLONİEX borsasına kaydınız yoksa arkadaşlar, aşağıya açıklamalar kısmına POLONİEX borsası komisyon indirimli referans linkini bıraktım. Oradan Poloniex'e kayıt oluyorsunuz. Daha sonra önünüze böyle bir sayfa açılıyor. Kayıt olduktan sonra profile geliyorsunuz yukarıdan. Buradan seviye 2 doğrulandı yazıyor bende. Şurada zaten önünüze çıkar. Seviye 1 ve seviye 2'yi doğruladığınızda cüzdanınızı artık kazanırsanız eğer ödül gelebilecek. Eğer KYC'niz doğrulanmamış olursa kazansanız bile cüzdanınıza ödülü yatırmazlar. Haberiniz olsun. Aşağıya arkadaşlar aynı zamanda bu tweet'in linkini de bıraktım. İkinci link bu tweet'in linki. Üçüncü link olarak da direkt şuranın linkini bıraktım. Bu etkinlik sayfasının linkini bıraktım. Eğer etkinlik sayfasının linkini göremezseniz zaten bu Poloniex'in ana sayfasına geldiğinizde direkt şuraya tıkladığınızda zaten görürsünüz. Burada diğer etkinliklerde bakabilirsiniz. Burada yapmanız gerekenler arkadaşlar, ben anlatmadan önce siz kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Geldiğiniz tweet'e aşağıdan tıklayıp tweet'i ne diyor burada bakalım. Şöyle Türkçe diline çevirelim. POLONİEX vadeli işlemler şampiyonası mega ödülleriyle geri döndü yazıyor. Burada Maserati'yi takip edin arkadaşlar ilk önce. Daha sonra Tesla iPhone 14 Pro Max de veriyorlarmış. Aynı zamanda USDT'yi paylaşmak için çekilişe katılın diyor. Burada sadece 100 dolar kazanacak 10 kişi, haberiniz olsun.
Yapmanız gerekenler POLONİEX borsasını takip et Twitter hesabını. Daha sonra bu tweet'i retweetle. Siz aynı zamanda da beğenin, 3 arkadaşını etiketle. Daha sonra beğen, retweetle ve 3 arkadaşını etiketle. Bu arada yeni kullanıcılara da 50 USDT'ye kadar kazanma şansı veriyor. 50 USDT büyük ihtimalle şey verirler arkadaşlar. Hani vadeli işlemler bonusu verirler. Bu vadeli işlemler bonusunu da zaten direkt bu etkinlikte kullanabiliyorsunuz. Bu etkinlikte genelde vadeli işlemler üzerine dönen bir etkinlik. Bu etkinliğe bu şekilde katılıyorsunuz arkadaşlar. Beğeniyorsunuz, retweetliyorsunuz. 3 arkadaşınızı etiketleyip şöyle bir yorum bırakıyorsunuz. Daha sonra bu etkinliğe katılmış oluyorsunuz. Eğer bu etkinliği zaten açıklamalarını arkadaşlar yorumlar kısmında şöyle kazanan kullanıcıların isimleriyle şu şekilde paylaşıp atarlar. Bunu da direkt bildirimler kısmından siz de görürsünüz. Hani size de bildirim gelir. Daha sonra sizden POLONİEX borsası UID'nizi ya da kayıt olduğunuz kullanıcı e-postanızı ya da telefon numaranızı isterler. Bakalım UID burada var mı? UID bu borsada yok yanlış görmüyorsam. Direkt şeyinizi isterler o zaman. E-posta adresinizi kayıt olduğunuz ya da telefon numarasıyla kayıt olduysanız telefon numaranızı isterler. Onu atarsınız DM'den. Şöyle hatta DM'i de direkt şuradan atabilirsiniz zaten. Kazandıktan sonra onlar size DM atmazsa siz buradan darlayın arkadaşlar İngilizce çeviriden. Haberiniz olsun. Ben Lebank'ı öyle yapmıştım. Vermişlerdi. Daha sonra arkadaşlar bu MASERATİ ve 1 milyon dolar etkinliğine nasıl katılırız? Ben de çok incelemedim. Birlikte bakalım ufaktan. 2 günü kalmış. 2 gün 10 saati kalmış zaten. 2745 katılımcı varmış kayıtlı. 118'de takım varmış. Takım muhabbetleri nasıl oluyor? Görevler için kazan diyor. Puan kazanmak ve 770 bin USDT paylaşmak için görevleri tamamla var. Böyle bir etkinliği var. 80 bin USDT kazanmak için takımınızı oluşturun. Bu hani takım oluşturuyorsunuz. Arkadaşınız varsa bunu yapabilirsiniz. Bakıp takıma katılmalı. 80 bin dolar ona ayırmışlar. En karlı tüccarlar VIP avantajlarının yanı sıra 30 bin dolarlık ödül havuzundan pay alabilirler. İlk 2000 kalifiye katılımcı 10.000 USDT paylaşabilir yazmış. En iyi oyuncu MASERATİ ve Tesla dahil olmak üzere mega ödüller sizin veya ekibinizin işlem hacminin gereksinimi karşılaması durumunda kapılabilir. Her gün işlem yapan ve 20.000 USDT'den kazanma şansı için şans çekilişe katılın diyor. 20.000 dolar, 30.000 dolar burada, 50.000 dolar, 80.000 dolar burada, 130.000 dolar, 200.000 dolar. Geri kalan 800.000 dolar nerede bilmiyorum. Şöyle görevler için kazana gidelim. Burada yapmanız gerekenler 1000 kullanıcı 50 USDT kupon kazanabilir diye kaydolan, etkinliğe kaydolan ilk 1000 kullanıcı 50 dolarlık kupon kazanabiliyormuş. 70 bin dolarlık ödül havuzundan bahsediyor. Burada yapmanız gereken görevler günlük etkinlik sayfasına giriş yapın diyor. 20 gün sürecek etkinlik. Her gün giriş yaparsanız günde 1 puan alarak 20 puan alabilirsiniz. Vadeli işlem ticaretini ilk kez etkinleştirmek.
5 puan getiriyor. Maksimum 5 puan da yani bir kere yapılabilecek bir görev. Vadeli işlemler diyor. 500 dolarlık işlem hacmi yaparsanız diyor. Ticaret yaparsanız diyor. 5 puan alıyorsunuz diyor ve 900 puana kadar çıkabilirsiniz bunda maksimum diyor. Yani şöyle hesapladığımızda 180 tane galiba. Aynen 180 tane. 180 kere 500 dolarlık işlem hacmi yaparak buradan 900 puan kazanabiliyorsunuz. Günde 100 USDT veya daha fazla işlem yapın, 10 puan verelim diyor. Bunu da arkadaşlar 20 gün boyunca, günde dediği için 20 gün boyunca yaptığınızda 200 puana kadar kazanabiliyorsunuz. Daha sonra referans ödülleri var burada. Puan sistemiyle olan bir etkinlik bu. Kaç dolar demişti? 70 bin dolar demişti. Burada kaç dolar var? 20 bin dolar var. Geri kalanı nerede? Altta bir yerlerdedir, okumak lazım. Burada 1500 ve 2000 puan arası kazananlara 10.000 dolarlık bir ödüle uzatacaklarmış eşit bir şekilde. Daha sonra 701 ile 1500 puan arasındakilere 6000 dolar, 201 ile 700 dolar arasındakilere 3000 dolar, 1 ile 200 puan arasındakilere, pardon dolar dedim galiba şu puanlara. Bunlara da 1000 dolarlık bir ödül havuzu ayırmışlar. Ben buraya kayıt oldum. Büyük ihtimalle buradan 50 cent falan verseler bana iyidir. Ve bu etkinlik arkadaşlar birazcık da parası olan kazanır etkinliği gibi bir şey. Öyle bahsetmek istedim size. Bizim için zaten önemli olan etkinlik buydu. Twitter etkinliğiydi. 10 dolar kazanabileceğiz. Hiçbir şekilde yatırım yapmadık. Borsa, bir de borsadan direkt kazanabileceğiz. Hiçbir şekilde Telegram ya da Claim airdrop'lardan hani gelecek mi gelmeyecek mi, kazanınca yatıracaklar mı diye düşünmemize gerek yok. Direkt iyi bir borsadan, POLONIEX borsası da gayet güzel bir borsa. Zaten bu borsadan direkt kazanıp cüzdanımıza gelebilecek. Buradan da istediğimiz borsaya ya da direkt cüzdanlarımıza, hani banka hesaplarımıza çekebiliriz. Bence değerlendirilebilir bir etkinlik ama bunun için bahsetmiyorum. Bunun için parası olan zaten biliyordur. Yapacağı şeyi bilir zaten, parası olan orada ne yapması gerektiğini bilir. Onu düşünecek kadar bu piyasada vardır. Bizim için önemli olan şurasıydı arkadaşlar. 100 doları 10 kişiye 10'ar dolar şeklinde dağıtıyorlar. Buradan pay alabilirsek bizim için çok güzel olur. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.